Evet sevgili Galatasaraylılar, Transfer TV Plus kanalından hepinize selamlar, sevgiler, mutlu yıllar. Evet, 2022 Galatasaray'a mutluluk, huzur, başarı ve bol bereketli günler getirsin bütün Galatasaraylılara. Bütün Galatasaraylılara dediğim gibi iş hayatlarında da başarılar diliyorum. Üstün başarılar öğrencilere de, Galatasaraylı öğrenci kardeşlerime de derslerinde başarılar diliyorum. Dünya üzerindeki bütün Galatasaraylıların yeni yılını kutluyorum. 2022 tüm Galatasaraylılara dediğim gibi sağlık, huzur, başarı, mutluluk getirsin. Evet, Galatasaray'daki transfer çalışmaları ile ilgili sizleri bilgilendireceğim. Yeni bilgiler edindim. Yeni yılın ilk Transfer TV videosu bu. Galatasaray ile ilgili çekiyorum çünkü Galatasaraylılar Transfer TV Plus kanalına büyük ilgi gösteriyorlar. Sosyal medyada ne kadar güçlü bir potansiyele sahip olduğunu her fırsatta belgeliyorlar. Ama bütün Galatasaraylıları ben Transfer TV Plus kanalına bekliyorum. Hala videoları izleyip abone olmadan çıkan arkadaşlar var. Lütfen emeğe saygılı olalım sevgili Galatasaraylılar. Siz bu kanalı ne kadar sahiplenirseniz, ne kadar çok abone olursanız ben de Galatasaray'dan o kadar çok bilgi, transfer videosu paylaşırım sevgili Galatasaraylılar. Evet, geçelim Galatasaray'da neler yaşanıyor transferde. Galatasaray'ın evet ilk teklifi ARTHUR CABRAL. Galatasaray'ın Arthur Cabral'a teklif yaptığı belirtiliyor. Bu Cabral'la ilgili ben çok daha önce video çektim. Yaz transfer döneminde de gündeme gelmişti. Mustafa Muhammed Afrika Kupası'na gidiyor. Diagne sakat, en az 2 ay sakat, yani 2 aydan önce sahalara dönemeyecek. Halil Dervişoğlu bir forvet, yani bir santrfor değil. Bu yüzden Galatasaray birinci öncelik Galatasaray'da şu anda santrfor transferi. Fatih Terim'in hayali ise Basel'in gol makinesi ARTHUR CABRAL. ARTHUR CABRAL bu sezon Basel'de ne yapmış? 31 maça çıkıp 27 gol, 31 maça çıkıp 27 gol atmış. 23 yaşındaki gol makinesi ARTHUR CABRAL Basel formasıyla 31 maçta 21 gol atmış ve o oyuncu daha 23 yaşında. Galatasaray'ın teklifi Basel'e ulaşmış. Basel tarafı değerlendiriyor, cevap verecekmiş. Basel kulübü de 6 milyon euroya Palmeiras'tan almış Arthur Cabral'ı. Ama Galatasaray'ın Basel'e hangi rakam önerdi, hangi şartlar önerdi bu konuda karşı taraftan bir bilgi gelmemiş.
Yani bu transfer olabilir mi? Elbette ki olabilir. Basel mi Galatasaray mı dersen her futbolcu Galatasaray der, bunu da söyleyeyim. Başka transfer haberleri. Galatasaray'ın da bu arada Edin Visca'yı istediği, daha önceki videolarda da çekmiştim Edin Visca ile ilgili olarak. Sezon sonuna kadar Başakşehir'e Galatasaray'ın Feghouli'yi önerdiği ve Feghouli yarım sezon için 1.9 milyon euro alıyor Galatasaray'dan. Bunu Galatasaray ödemeyi kabul ediyor. Onun dışında da Edin Visca'yı istiyorlar. Visca'ya da önerdikleri rakamın 3,5 milyon euro olduğu söyleniyor. Aslında hayli cazip bir rakam. Seyit'ten bir Konyaspor'un bu sezon Konyaspor formasıyla harikalar yaratan kaleci Seyiç ülke basında bir röportaj vermiş. Şunu da söyleyeyim. Bosna'ya döndü kısa devre arası tatil için. Bosna'da Bosna basınına bir röportaj veriyor. Orada şunu söylüyor. Geçen yaz Galatasaray'a benim transferim bitmişti. Son dakikada Konyaspor'da kalmamı sağlayan bazı detaylar ortaya çıktı. Şimdi de Konyaspor'da çok başarılıyız diyor. Sezon sonunda kendimizi ligin zirvesinde görmek istiyoruz. Hedefimiz Avrupa'da oynamak demiş. Yani dediğim gibi tam Galatasaray'a gelecekken demek ki Konyaspor Seyit'in, kaleci Seyit'in şartlarını iyileşti ve oyuncu Konyaspor'da kaldı. Bir haber daha var, bunu da söyleyeyim. Santon ismi vardı biliyorsunuz, Galatasaray'ın istediği bir isimdi Santon. Galatasaray Santon için Karagümrük'le ve PAOK'la yarışıyormuş. Yunanistan'ın PAOK takımıyla yarıştığı söyleniyor. Tempo gazetesinde yer alan iddiaya göre Davide Santon Roma'dan ayrılmak niyetinde. Kendisine Galatasaray ve PAOK talipmiş. Ama Galatasaray'ın da istiyor ve Karagümrük diyor burada. Calcio Mercato.com'un haberine göre Karagümrük İtalyan oyuncu Davide Santon için transferinde hem Galatasaray'ın hem de Roma'nın önünde olduğu söyleniyor. Piatek iddiası vardı Galatasaray için biliyorsunuz. Galatasaray'a geleceği iddia edilen 13 milyon euroluk satın alma bedeli karşısında Torino'ya transferi konusunda anlaşmaya varılan Piatek için ilginç açıklamalar gelmiş Boniek'ten. Polonya Futbol Federasyonu'nun başkanı da olan eski Juventus ve Roma'nın yıldızı Boniek, Sky Sport 24'te konuşmuş ve demiş ki futbolda büyüyen bir ülkeyiz, iyi oyuncularımız var. İtalya'da da teşekkürler çünkü İtalya'da da çok fazla Polonyalı oynuyor. Zelinski, Milik, Piatek diyor. Piatek'le ilgili olarak hani Galatasaray'ın istediği bir oyuncu, onu Galatasaray'ın dışında da başka takımların da istediğini iddia ediyor. Yani bu menajer Haberi gibi geldi bana. Ama ARTHUR CABRAL konusunda şu anda Galatasaray'ın müthiş bir hamle başlattığını düşünüyorum. Dediğim gibi Basel'de harikalar yaratmış. ARTHUR CABRAL 23 yaşında, bu sezon müthiş bir performans gösterip 31 maçta 27 gol atmış ve oyuncu sadece 23 yaşında. Evet sevgili Galatasaraylılar, Transfer TV Plus kanalına gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ediyorum. Bütün Galatasaraylılar Transfer TV Plus kanalına abone olmaya bekliyorum. Çektiğim videolara like atmayı, yani beğenmeyi unutmuyorsunuz. Soru görüş önerilerinizi de bekliyorum. Dünya üzerindeki bütün Galatasaraylıların yeni yılını kutluyorum. Bir sonraki transfer videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın sevgili Galatasaraylılar.